Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bufflanmış Lee Sin'i göstermeye çalışacağım. Hemen girdiğim ürünleri de ekranda göstereyim. Yenilmez ürünü aldım. Hemen gelen güçlendirmeden bahsedeyim. W yeteneğimiz bayağı bir güçlenmiş. Eskiden W'muzun can çalma ve can emme oranı %5'miş. Şu anda %10, yani 2'ye katlanmış. Kısaca canımız gitmeden çok rahat bir şekilde ormanı dönebiliyoruz. İlk olarak ben W başlayayım. İlk W'ye bastığımız zaman kalkan kazanıyoruz. İkinci W'ye bastığımız zaman can çalmayla can emme kazanıyoruz. Baksanıza şu anda zaten canım gitmiyor. Bir iki vuruş daha yapayım. Şimdi Q'mu açacağım. Direkt buradan golemlere gideceğim şöyle. Golemleri alıp hemen kuşlara da geldim. Bunları da seriden böyle alabiliyorum. Yetenek kullandıktan sonra iki saldırı yapmayı unutmayın. Pasifinizden faydalanırsınız. Senin pasifi de yetenek kullandıktan sonraki iki saldırısına saldırısı veriyor. Hadi atlasın bakalım. Ya ben nereye attım Q'yu? Normalde var ya çok rahat alırdık biz bunu. Gerçekten mi? Aldım ama güzel oldu. En başta ben o Q'yu nasıl kaçırdım gerçekten bilmiyorum ya. Normal tutması gerekmiyor muydu sizce de? Acaba hitbox'tan falan mı kaçtı? Şimdi topa da çıkacağım. Bunu çarpımla alayım hadi. Geliyorum. Büyük ihtimalle bunu da keserim de birazcık tank bu karakter ya derken. Kaçamadım ki. Korkuttu beni.
Ayıptır ya.
Hemen şu yengeci almamız lazım. Nocturne gelmesin. Çarpım bekleme süresinde Rele gelebilir. Çok iyi ki bende kaldı ya. Gizli çok kötü olurdu. Şu anda acaba dalsam mı ki? İlk yavaşlatıyorum. Büyüyü attım. Vurabildiğim kadar vuruyorum. Üstüne atladım. Aldım şu anda. Şöyle keseyim, çok iyi oldu. Burayı da ittirelim. Hemen bir de karşıdaki kuşları da alayım. Nocturne bunları kaçırsın. Bunları mecburen çarpımı atacağım. Kuşlardan sonra daha fazla zorlamak istemedim. İlk olarak hani içine alacağım. Alt eşyalarını aldım. Bir totem alayım. Bu maçta normaldeki amacım botu oynamaktı da sürekli mid'e gidiyorum çünkü Irelia agresif oynuyor. Bu sefer mid'e gitmeyeceğim. Birazcık orman döneyim. En azından bir altı olmaya çalışayım. Hadi geldim geldim. Totemim de var, atlayacağım direkt zaten. Bunu keşke kullanmasaydım da. Sıkıntı yok. Flash'ını aldık. Q'mu yersen alırım. Nasıl yemezsin ya? Şaka olmalı bu gerçekten.
Bunu kim yazdı? Bu monitörü kırarım ha.
Az önce Nocturne bir de benim ormanda dönmüş. O yüzden direkt bota geldim yine. Hadi aldık bunu. Yavaşlattım. Her türlü öldü. Bunu ben alsam olur mu? Zaten gerideyim de. Çok iyi oldu. Şimdi bir yer mi geliyor buraya? Gelmesin ya. Ultim bekleme süresi ne yapacağız? Keser miyiz ki?
Hadi attım. Al bakalım. Çok iyi oldu. Flash'ını da aldık bir de. Şimdi sonunda kan içinde bitirdim. Artık mutlak sömürüm de olacak. İkinci olarak da Sojin'e gideceğim. Yetenek hızım bayağı fazla olacak. Sürekli QW'mi kullanabileceğim. LoL'de çok basit bir kural var. Kimin bot lane'i daha öndeyse geldi oyunu onlar kazanıyorlar. O yüzden ben de bu oyunda bot ağırlıklı oynuyorum. En başta birazcık mid'e gittim de botu kastırmak daha mantıklı. Zaten Caitlyn'imiz 4-0 olmuş. Birazcık daha yardımcı olursam çok daha iyi olur. Umarım ejder gitmiyordur. Bir bakalım hemen. Ultim bekleme süresinde çalabilecek miyim ki? Ultim yok zaten. Ha, çok iyi oldu. Direkt başlayalım o zaman. Çarpım 900 vuruyormuş. Irelia büyük ihtimalle girecek buraya. Şöyle bir alayım. Bunu da alalım. Neden böyle bir şey yaptı? Buradan deneyebiliriz ama. Alacak mı ki? Tamamdır, aldım ama. Kaçamazsın benden. Bir kere vurayım alayım şöyle. Ben genelde LoL'de her zaman karşıdaki rakibin hata yapmasını beklerim. Yani önden böyle dalmam, birazcık geride beklerim. Ama az önce Lux'ı mesela kurtarmak isterdim. Totemim olsaydı R'li ters tarafı fırlatacaktım, uzaklaştıracaktım. Dedim mi ulti attım, dibine gitmiş oldu. Ben kill alırken takımdan da bir kişi öldü, birazcık kötü oldu. Bakalım topa. Çok fazla minyon var. Ultim gelecek. Bizim adamda ulti yokmuş. Sen ne kadar fazla vurdun ya.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Bu yeni karakteri benim acilen oynamam lazım. İnanılmaz hasar çıkardı, hiç beklemiyordum. Bir de sadece mahvolmuşu var yani. Bizim Lux'ı kurtarmam gerekecek. Geldim sayılır. Öldün. Hiç dodge'lamaya çalışma. Direkt alayım şöyle. Normalde alameti de başlamaya düşünüyordum da büyük ihtimalle burada fight çıkacak. Şunu hemen bir alalım. Bunlar başlamışlar mı? Aa, evet başlamış. Benim Q nasıl kaçıyor anlam veremiyorum. O kadar kişi arasından geldi benim Q'mu dodge'ladı ya. Tamam çıkalım. Of çok iyi. Benim Q'ları görmeyin siz. Tamam bunu da aldım. Bunu da aldım. İyi ki Q'yu kaçırmadım. Kaçırsam bayağı kötü olurdu. Hemen şimdi alameti de salayım buraya. Mid kulesini açtıktan sonra direkt Baron'da geldik. Umarım karşı takımın hepsi gelmez. Tamamdır, çok güzel. Çaldırmadım. Peki bunu alır mıyız?
İyi hasarım var ya. Bir de şunu da alsam iyi olur. Üzerime de şu anda 5k altın olmuş. Hiç fark etmedim. Bir Sojin bitireyim. Şimdi bence bir Karabalta'ya gideyim. Sonra da strike alacağım. Şu anda karşıdaki jungle'a göre gerçekten çok öndeyim. 3 level fark attım. Mef'i de bir almak lazım. Yavaşlattım. Bu AFK ama dalmasam daha iyiymiş. Kenarda bekliyormuş. Normalde internete gitti sanmıştım da internet gittiği zaman base'e doğru gidiliyor. Büyük ihtimal oyunu altı atmış, bir şeye bakıyordu. Nocturne şu anda arka tarafta, umarım içeriye atlamaz. Çaldırmak istemiyorum bunu. Gördü şu anda zaten. Tamamdır, aldım. Şu anda bunu da kesebilirim. Gel buraya. Ya bak ama böyle yapma ya. Her neyse, kestim en azından. Bu Nocturne yetenek engelleme özelliğini gerçekten hiç sevmiyorum. Yani bilenler genelde ultileri falan engelliyorlar. Çıkalım geriye. Güzel combo yapacaklardı. Ya flash kötüydü. Ama kaçırmak için attım zaten.
İnandım ya tamam.
Aldık. Tamam, bu da gitti. Çok iyi. Hadi kuleyi açmaya çalışalım. Bu şampiyon bana atlar. Ultim var. Tek MF kalmış şu anda. Üstüne bir atlayayım. Gel buraya, kaçma. Çarpı kullanayım. Ama karşı takım sur vermiş. Maviden sonra geleyim mi bir de? Flash'ını attım Katarina. Beyleseydim bayağı kötü olurdu ya. Ota da gelebilirim. Bizim support'u bekleyeyim mi? Geldim de görüş varmış. Hadi alalım bunu. Çok iyi oldu. İlk gelmiş. İstek vardı. Aldık. Çok vuruyor Katarina ya. Bir de bu AD kasacak galiba. Doruk Sada almış. Bir kere daha vursam almıştık onu ya. E patlasın. Kaçamaz. Bedava altını aldım yine. Kaçacak yer bırakmadık ya. Alalım alalım. Açıldı. Katarina yukarıdaymış. Aa nasıl? Hadi ulti bastım. Öyle mi? Ölmeyeyim. Olsun ya. Bir dakika, Nautilus bana 0 vurmuş. Ama ki Nautilus da kaldı. Yine hepsi geldi ulti bekleme süresinde. Çok iyi. Kesin insec yapabilir birisine. Tuttum. Yani Lee Sin'i tuttuk. Katarina tutamıyoruz.
Tamam, yok ettim. Ne yaptı bu böyle ya? Çok saçma dalıyor. Bunu da aldık. Yemeyecektir ki o bir halle. Çok iyi ya. Oha, biz ne yaptık burada? Benim hasara bakar mısınız? Bu normal mi ya? Bizim komboya bakar mısınız? Bunlar ne yapsınlar ya? Atladı. Report team mi yazıyor? Takım ne yapsın ya? Bunu da ben keseyim.